Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ben tatil için birkaç şey daha aldım. Onları göstereceğim. Bir de arkadaşlar uykudan yeni kalktım. Ben normalde erken kalkıyorum. Bir de bugün gideceğiz zaten. Bugün gideceğiz tatile. O yüzden hemen göstereyim size. Uykudan yeni kalktım arkadaşlar. Öyle neyse. Bu taraftan başlayalım. Burada arkadaşlar asla hava atmak için oje sürmedim. Dün sürmüştüm. Şöyle bebeklerim için kafa bandımı almıştım. Kıyafet almıştım. Şöyle squish'imi almıştım. Gözleri patlıyor. Arkadaşlar şöyle paralar aldım. Bakın durun. Bir de şöyle telefon aldım. Oyuncak. Paralar aldım. Orada oyun oynamak için. Paraları bana kuzenim hediye etmişti. Normalde daha çok şey hediye edecekti de ben yok dedim arkadaşlar. Neyse. Burada bu kadardı. Şimdi diğer tarafa gideceğim. Araba geçiyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Bu kutumun içine hacı yatmazlarımı koydum arkadaşlar. 2 tane. Zaten 2 tane hacı yatmazım var. Çok fazla hacı yatmaz almadım yani. 2 tane hacı yatmaz yeterli. Yeterli. Ben 2 tane hacı yatmaz aldım. Bir tane de squishy aldım. Kendi yaptım. Bunları aldım. Bir de arkadaşlar inoşumu aldım. Arkadaşlar bu benim inoşum. Bu arada arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum. Ben bunları aldım. Sadece bunları aldım. Bugün gideceğiz zaten. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Bu arada arkadaşlar bir şey söylemeyi unuttum. En az bütün yani dün videomu bugün atabildim. Çünkü dün video atma sürem dolmuştu. Sadece biraz dinlendikten sonra atmıştım. O da zaten orada aklıma gelmedi. Neyse bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.